Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta yürüdüğümüz anda arkamızda arkadaşlar şans bloğundan bir iz bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi arkamızda bizi takip eden bir şans blok izi var arkadaşlar ve hızlı bir şekilde en güzel şans bloklarını çıkartmamız gerekiyor. Biz nereye gidersek gidelim gördüğünüz gibi ayağımızın altında ve arkamızda bizi takip eden şans blok bir iz oluşuyor. O zaman ne yapalım? Hızlı bir şekilde açmaya da başlayabiliriz aynı zamanda. Oo, Ghast çıktı ve Ghast'ın kafasının için aha. Olamaz Ghast'lar. Bu nasıl bir şey çıktı arkadaşlar? Ghast kulesi çıktı, ilk defa görüyorum. Eğer etrafa dağılırlarsa başımıza bela olabilirler. Olamaz köylü, seni kurtaracağım, bir dakika. Olamaz köylü, tekrar iz çıktı. Ah be, köylüyü kurtaramayacağız. Yürüdüğüm anda iz çıktığı için köylü tekrar izin içinde kaldı. Şimdi elmasımız hiç yok ve şu gazlar neden orada sıkışıp kaldı ki? Bizim bir tane onların yanına gitsek acaba, bir dakika. Gazlar, siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz ha? Ses yapmasanıza. Olamaz. Bu gazlar. Oo, çok iyi. Hepsini sırayla yok edebiliriz. Gidin buradan. Gaz ordusu başımıza bela olabilir. Keşke hiç dokunmasaydık arkadaşlar ama hepsini tek tek yok etmeyi başardım. Yürüdüğüm anda iz çıkması gerçekten işimizi zorlaştırıyor. O zaman kendimize izden bir tane şöyle kale yapabilir miyiz? Aynen, şöyle kendimize bir tane kale yapmak istiyorum. Evet, yürüdüğümüz anda içeriye bir dakika, kendi kaleme giremiyorum. Evet, gaz olamaz, roket çıktı. Şunu gazlı bir yok etmeyi başarırsak arkadaşlar. Rokete nasıl bakacağız bilmiyorum. Gitgide o yürüdüğümüz anda iz yapıyor ve rokete... Bir dakika slime, sen neden geldin ki buraya? Ah be, gidelim. Arkamızda iz yapıyor ve roketin içine bakamıyorum bir türlü. Bir dakika. Ben arkamda iz yapsın istemiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde... Olamaz. Rokete nasıl gideceğiz? Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar rokete gitmenin yolunu bulmak istiyorum. Bakın orada. Evet. Roketin içinde acaba güzel bir şey var mı? Aha, sandık çıktı roketin içinden. Kemik tozları çıktı. Olamaz, içinde TNT varmış bakın. Roket patlayınca ne olacak? Olamaz böyle bir şey. Roket patlamasaydı keşke. Şimdi yürüdüğümüz anda gördüğünüz gibi iz yapıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde iz yaptığımız için açmaya devam. Evet, şu Ghast bize saldıracak hala. Orada bizi bekliyor ama. Onun yanına gidecek güçlü bir zırh sistemi şöyle toplayalım. Tamamdır. Oo, şu okun gücüne bakın. Sonsuzluklu bir yay lazım bize. Evet. Sonsuzluklu bir yay çıkart. Slime gitsene buradan. Sen ne yaptığını zannediyorsun ha? Şu slime'dan kurtulmak istiyorum. Kaç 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 kaç. Evet. Ghast bize saldır bakayım.
Gaz bize Aha, bu bizim yanımıza ne zaman geldi? Git buradan. Gerçekten en zoru ve oyunu bu sefer bitirebileceğiz. Şu anda oyunu bitiremeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü yüzerek buradan çıkmamız gerekiyor ve aynı zamanda şuna baksanıza, yüzmeye çalışınca içinde yine arkadaşlar bloklar oluşuyor. Etrafımı tamamen bloklar çevreledi. Kaçmalıyım buradan. Burası çok dağıldı ve biz kaçtıkça şans blokları beni takip ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben kaçtıkça şans blokları arkamdan duvar olarak geliyor. Şimdi duvar olarak arkamdan geldiklerine göre bizim hızlı bir şekilde uzaklaşıp bir ortalık sakinlesin. Etraf bayağı bir şans blok doldu. Olamaz, önümüze yine çıktı. Canım çok azaldı. Birazcık şans bloklarından güzel bir şeyler çıkartmak istiyorum. Evet, şimdi. Olamaz, şimdi de zombi ordusu çıktı ve benim üzerime doğru geliyor. Olamaz, sen neden geliyorsun ki? En üstünde de bir şey var. Blaze varmış arkadaşlar. Blaze de bize saldırmaya çalışıyor ama bize hiçbir şey yapamayacak çünkü ben kaçıyorum. Birazdan hepsi güneşte kaldıkları için bakın gidiyorlar. Blaze ama Blaze de gitti. Evet, arkamıza duvar ördüm ve bize şu anda ulaşamıyorlar. Açmaya devam. Aha. Evet, patatesleri yersek canımız yükselir. Bir dakika. Yemek olması çok iyi. Pişmiş patatesimiz oldu. Şimdi kaç tane var ona bir bakalım. Oyunu bitireceğiz ve end'e gidebileceğiz. Oo, 3 tanecik. Slime git buradan. Şimdi zombi kafası çıktı. Elmas bloklar hepsini almalıyız. Hepsini almalıyız. Git buradan, git buradan, git buradan. Bakayım 20 tane. Oo, kendimize bir tane zırh yapacağız. Şimdi demirimiz de var. Kılıç da yapabileceğiz. Ağaç çıkartmanın zamanı geldi. Bir tane ağaç çıkartalım kendimize. İnci, aha. İnciyle ışınlanınca tekrardan bir dakika şöyle. En uzağa bir ışınlanalım. Evet. Bakın. Gittiğimiz yerde bizi neden takip ediyor ki şans blok izi? Bir dakika. Şimdi açmaya devam. Çok hızlı bir şekilde durmadan açmak istiyorum arkadaşlar. Açamıyorum çünkü sürekli iz oluyor. Şu makası almak istiyorum. Bakın alamıyorum. Üzerimize gelen bir eşya olursa alabiliyorum sadece. Şöyle bir yemek yiyelim. Evet. Şimdi hangisini açmadık? Biz hiç şu moru açmadık galiba. Aha. Oo. Olamaz. Ona ulaşamıyorum. Şuradan ulaşacağız. Umarım TNT çıkmaz. Neden bir TNT çıktı ki? Şimdi etrafımız tamamen şans blok duvarlarıyla örülmeye başladı arkadaşlar. Çünkü ben nereye gidersem gideyim gördüğünüz gibi arkamda beni bir şans blok izi takip ediyor ve hızlı bir şekilde açmaya devam. Şuradan açalım. Evet, zıpladığımız anda iz oluyor mu? Şuraya bir tane blok atmak istiyorum.
Olamaz. Kedi saldır bunlara. Kediler. Bunlar başımıza bela olabilir. Yüksel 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 yüksel. Kaçamıyorum. Evet. Buradan nasıl kaçacağız? Mecburen şuradan bir yol açacağız kendimize. Evet, şu kapıdan geçeceğiz ve böyle kaçacağız. Çok iyi. Her yer duvar oldu arkadaşlar ve her yer odaya dönüşmeye başladı ve şu anda balçıklar da bize saldırmaya çalışıyor ve aynı zamanda yürüdüğümüz yerde iz yapıyoruz. Gerçekten en güzel eşyalar çıkartmaya çalıştıkça işimiz zorlaşıyor. Şimdi üzerimize şurada elmas blok çıktığını gördüm. Elmas blok alacak yerimiz yok. 61 tane oldu. Tamamdır, bunu geri aldık. Şunu at gitsin. Şu üzerimizi bir düzenleyelim o zaman. Şunu atalım, şunu atalım, şunu atalım. Şu lazım. Evet, bu inci lazım. Şunları atalım gitsin. Zehirli patates atalım. Kaybolma aletli. Evet, bu ne özellik veriyor ki acaba? Oo, hız veriyor. Bakın daha hızlı koşup hızlı bir şekilde artık daha da hızlı iz oluşturabiliriz. Tamamdır, bu güzel özellik. Şunları bir atalım arkadaşlar o zaman. Evet, şu zombi kafasını atalım. At zırhını atalım gitsin. Şu gözyaşını atalım. Şunu atalım. Üzerimiz şu anda çok güzel oldu. Açmaya devam. Sadece şurada bir tane patates yiyeceğiz. Evet. Aha. İz oluşuyor bakın sürekli tekrardan. Olamaz köylü, seni kurtaramıyorum. Creeper ordusu. Creeper kulesi. Aha, bitmeyen bir kule. Geri çıkabilirler mi buraya? Ters kule. Gidin buradan. Bunlar kendi kendine ne yapıyor? Köylü hoş geldin. Şimdi kendime bir tane köylüden kılıç almak istiyorum ki gücümüz artsın iyice. Elmaslarım. Alalım. Tamamdır. Şimdi şu Creeper kafasını... Aha, Creeper patlamıyor. Çok iyi. Patlıyormuş. Şunu at gitsin. Bal kabağını atalım gitsin. Bunu atalım gitsin. Şu anda artık üzerimizi düzenlediğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Çok güçlü olduk gerçekten. Evet. Bakın tertemiz. Kılıcımız var. Şundan başka bir şey alabiliyor muyuz? Yay. Hem de sonsuzluklu var. Alalım bir tane daha. Evet. Sonsuzluklu yayımız çok iyi oldu. Deniz şansı ve bir tane iksir alalım. Çünkü artık gücümüz bayağı fazla. Başka bunu almayalım. Zümrüt almaya gerek yok. Kömürü vermeye gerek yok. Tamamdır. Bunlar güzel şeyler. Bakalım şimdi. Okumuz büyülü. Oo, bakın keskinlik bir darbe, savurma hepsi var. Deneyelim. Tek atıyor. Çok iyi. Şimdi gelin bakayım gast buraya. Arkamda iz bırakıyorum ve şu anda şöyle hızlı bir şekilde büyüm görünmez de olduk. Gücümüze iyice güç kattık. Açmaya devam o zaman. Şimdi sarı açalım. Olamaz. Sarıyı kurtaramıyorum arkadaşlar. İz çıkıyor. Aha. Cadı oldu. Olamaz köylüm. Köylü gitti. Gidin buradan, terbiyesi de sizin yüzünüzden. Bugün kule çok çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkamızda şans bloklarından bir iz bıraktığımız için kulede çok fazla çıkıyor. Bunlar çok fazla ve bunların hepsini güçlü okumla tek tek yok ediyorum. Evet, hala bana saldırmaya çalışıyorlar ama bana güçleri yetmez.
Biz şans bloklarından bir iz duvar bıraktığımız için arkadaşlar arkamıza da sürekli kuleler çıkıyor. Çıkan kuleler, Creeper kulesi çıktı, zombi kulesi çıktı, Ghost kulesi çıktı ve şimdi de büyücü kulesi çıktı. Bakın. Açmaya devam. Altın bloklarımızı alalım. Evet. Oo, tecrübeler gelsin. 30. seviye olduk bile, şu anda üzerime tecrübeler giriyor. Evet, içimde. Şunu at gitsin. Şunları bir atalım arkadaşlar. Üzerimiz güzel. Şu tecrübeleri bir toplayalım, ondan sonra gideceğim. Bakın. 35. seviye olduk. Şu anda 35. seviyeyiz ve tecrübelerimiz devam. Görüm, aha bitti. 35'te kaldık. Şimdi iz yaparak kaçmaya devam. Evet, şimdi şöyle birazcık uzaklaşalım. Zaten gücümüz arttı ve kılıcımızı, her şeyimizi aldık. Yemek yiyelim sadece bir tane. Bir altın elma çıkarsak bütün kalplerimiz dolacak. O zaman biz de altın elma çıkartalım. Olamaz. Bakın, içine duvar oldu. Artık çıkartamayız. Aha. Bizim... Sen bana ok mu attığını zannediyorsun? Al bakayım kim daha güçlü. Evet, tek attım. Şimdi buna da tek atacağım. Git buradan. O uzaktan atınca üzerindeki elmas zırhları almak istiyorum ama bir dakika, yanına doğru şöyle bir gidelim arkadaşlar. Evet. Bizim okumuz bundan daha mı güçsüz? Neden atmıyor tek? Olamaz. En iyisi ondan kaçmak. Aynen, kaçalım geri. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar ondan kaçıyorum ve üzerimizde altın elma çıkartmak istiyorum. Şuraya bir tane şunu at gitsin, şunu at gitsin. Romantik dikelim. Evet. Şimdi şurada X... Oo. Bağlama laneti, kaybolma laneti ve yavaşlık. Bunu takarsak çok kötü olur. Köylü olamaz. Sen bugün çok çıkıyorsun ve gerçekten bana en güzel eşyaları vereceğini düşünüyorum. Olamaz. Köylüyü yanımıza bir çekelim. Evet. Şimdi bir tane kask alacağız. Bir tane göğüslük. Bugün gerçekten çok iyi gidiyoruz ve iz olması gerçekten çok iyi arkadaşlar. Şimdi ayakkabıyı da alacağız. Başka da bir şey vermiyor. Şunları çıkaracağız. Şu anda gücümüze güç kattık ve elmaslarımız nereye gitti? Alalım. Ve elmasımız hala çok fazla ve şu anda bayağı güçlendik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açmaya devam. Şans blok açmaya sürekli devam edeceğiz. Evet. Şimdi iz oluyor. Şuradan aç. Ne çıktı? Onu nasıl alacağız? Olamaz. Alamıyorum ki, içine girdikçe. Aha. Nerede? Aldık ama. Oo, burada. Şunu içersek ne olur? Hiçbir şey olmadı. Şimdi şu iksirleri bir atalım. Kediler çıktı arkadaşlar. Okumuz zaten var. Şunu alacağız. Bunları şöyle bir çevirelim. Evet, 4-6 tane. Şimdi 3 tane 3 tane oldu. Oyunu bitirmek için malzeme biriktirmeye devam ediyoruz ve gücümüz şu anda bayağı bir arttı. Şunu o iskelete atarsak acaba gider mi? Aynen, bir kaçalım buradan.
İskeletin nerede olduğunu bilmiyorum. Evet, hızlı bir şekilde devam. Şimdi aç bakayım. Olamaz. Aha, zümrüt bloklar. Al al al, hepsini al, hepsini al. Alamadım galiba. Olamaz, neden izin vermiyorsun ki? Bir türlü almama izin vermiyor. Ve şu anda bozuk. İçinde çünkü büyük ihtimal duvar oluştu. Bakın. İçinde duvar oluşmuş. Oo. Aha. Onu da almamıza izin vermedi. Olamaz. Gerçekten işimiz bayağı zor arkadaşlar. Bir türlü kendimize zırhı alamıyoruz. Dikenler 10. Ah be, dikenler 3 var, olsun. Bu üzerimize dursun. Gördüğünüz gibi içinde durmadan şans blokları oluştuğu için. Olamaz arkadaşlar, kapının önüne slime'lar geldi. Ama ben artık çok güçlü olduğum için bunu her türlü yok edebilirim. Git buradan. Evet. Bakın. Şunların hepsini tertemiz yapacağız böyle. Evet, artık bize hiçbir türlü güçleri yetmez. Şimdi kaçalım buradan. Burası gerçekten bayağı doldu ve tekrar kalabalık hale gelmeye başladı. Şimdi şu slime'lardan bir kurtulup sakin olduğumuz bir yere gitmek istiyorum. Ve aynı zamanda yemek çıkaramadık ve bir tane altın elma çıkartamadık. Bir tane altın elma çıkartsak çok iyi gerçekten arkadaşlar ama altın elma çıkartamadık. Evet, şöyle hızlı bir şekilde gitmeye devam. Açalım bakalım. Aha, köylü yine çıktı ve köylüyü bu sefer kurtaramadım. Umarım güzel bir şey. Oo, güçlü bir kılıç. Keskinlik 2, bizde keskinlik 3 var. Tamam, darbe 5 var. Darbe 2 eklem bacaklılar. İkisi de güzel. Şunu kullanalım birazcık. Şimdi dışarıda büyücü var. Cadıyı bir yok edelim arkadaşlar. Şuradan bir çıkabilir miyiz? Cadı sen neredesin ha? Aha, cadıyı 2 dakikada yok edebileceğimizi düşünüyorum. Aha, bir tane kılıç çıktı. Kaybolma laneti. Bunlar vurur. Olamaz, bize saldıran kendi yok oluyor bakın. Bunlar zaten gücü yetmiyor. Gidin buradan. Çok iyi. Aha, zümrüt blok. Bizim kazmamız var. Altın kazmamız var, alabiliriz. Deneyelim. Aynen, alamıyormuşuz. Oo, şans yayı. Var bizim şans yayımız, tamamdır. Çok iyi arkadaşlar. Şu anda kedilerimiz, her şeyimiz var ve şans bloklarından iz yaparak kaçalım buradan. Temiz bir yere gittiğimiz anda açmaya devam edeceğiz ve oyunu bitirmemiz için gördüğünüz gibi 3 tanecik var sadece ve 3 tane 9 12 tane çıkartmamız gerekiyor. 12 tane de oyunu bitireceğiz ve ejderhayı yok edebileceğiz ama arkamızda iz bırakmamız gerçekten birazcık bizi zorluyor. Şans bloklarından gördüğünüz gibi arkamızda bir tane iz yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde oyunda ilerlerken şans bloklarından arkamızda bir iz bırakıyoruz ve kendimizi güçlendirmeye çalışıyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.